İstanbul'da Covid on dokuz sempozyumu düzenlendi. Bilim insanları bir araya geldi. İyi ve kötü haberler var. İyi haber, mevcut önlemler hala geçerli ama işi sıkı tutmamız gerekiyor. Kötü haber, salgın ne zaman bitecek? iki bin yirmi iki sonu işaret ediliyor.
Virüs hasta etmeye, can almaya devam ederken Türkiye'nin dört bir yanından gelen bilim insanları salgınla ilgili başlıkları masaya yatırdı. Türk Klinik Mikrobiyoloji ve İnfeksiyon Hastalıkları Derneği'nin düzenlediği sempozyumda önemli uyarılar yapıldı. Aşılama hızının önemine dikkat çekildi.
Delta varyantı örneğin bulaşıcılığı çok daha yüksek olduğu için alfa varyantını tamamen süpürdü. Girdiği her toplumda birkaç ay içerisinde yüzde ikilerden üçlerden yüzde doksanlara hemen ulaştı. Bu varyant meselesi çok kritik ve salgının aslında kaderini belirleyecek olan konu bu. Eğer böyle aşıdan kaçan bir varyant ortaya çıkmayacak olursa önümüzdeki altı dokuz ay içerisinde ilaçların da kullanıma girmesiyle, aşılamanın yaygınlaşmasıyla bu hastalık dünyada önemli ölçüde kontrol altına alınabilir.
Ama aşıdan kaçan varyant çıkarsa salgında başa dönülebilir.
Aşı üretmek soru değil, sorun değil. Aşı birkaç ayda üretilebilir, yeni varyanta etkili. Ama düşünün, herkesi bir daha aşılamanız gerekecek.
Peki yeni varyantlar nasıl engellenir?
Covid on dokuzun dolaşmasını engellemeyiz. Bunda üç yolu var. Bir, bireysel önlemler, maske, mesafe, temizlik, havalandırma, temas süresi gibi. İki, aşılama çok çok önemli. Ve üç, genel toplumsal önlemler, kısıtlama tedbirleri.
Bu da yeni varyantların önüne geçecek, virüsün dolaşımını azaltacak ve kış öncesi önemli bir uyarı.
Grip virüsü, nezle virüsleriyle hastalıkları daha çok bekliyoruz. Çünkü toplumda dolaşmadıkları için geçen sene bir kitle bağışıklığında bir azalma oldu birincisi. İkincisi de insanlarımız maalesef bu mesafe, maske, temizlik önlemlerini biraz gevşetmeye başladılar. Bu yüzden kışta bizim Covid'in yanı sıra diğer virüslerle de enfeksiyonlarla karşılaşabiliriz.
Uzmanlar artan ölüm sayılarında aşı yaptırmayan ya da yaptırıp eksik bırakanları işaret ediyor.
Bazı gruplar özellikle üçüncü dozu mutlaka yaptırması gereken gruplar. Sinovac için mutlaka herkes ama BioNTech için de seçilmiş grupların yaptırması gerekiyor.
Peki ilaç çalışmalarında durum ne?
Ağızdan kullanılabilecek, salgının başında hastalanlara hemen uygulayabileceğimiz ilaçlar faz üç aşamasında. üç ana e, ilaç grubu var bunun üzerinde çalışılan. E, önümüzdeki birkaç ay içerisinde bu faz üç çalışma sonuçları elimizde olacak ve büyük olasılıkla bunlar e, iyi görünüyorlar faz bir ikide. Zaten o yüzden ümitliyiz. Bunları e, kullanamaya başlayabiliriz bu sene sonu gibi ve bunları verdiğimizde kişiyi iyileştirmekle kalmayacak, o kişinin bulaştırıcılığını da bir iki gün içerisinde durduracak.
Profesör Doktor Bülent Ertuğrul en çok merak edilen soruyu yanıtladı. Salgın ne zaman bitecek?
iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru olacak gibi görünüyor. Bizim öngörülerimiz, eğer aşılar bu şekilde yoğun bir biçimde yapılabilir ve bir de, e, Ocak iki bin yirmi iki ile beraber, e, Olasılıkla bazı tedaviler, yani virüsün kendisine direkt olarak yönelik tedaviler de gündeme gelirse önümüzdeki yıl içerisinde pandeminin bir sönümlenmesini ve daha sonra süreç içerisinde bu pandeminin pandemi evresinden çıkarak hani hastalığın endemik bir döneme geçmesini bekliyoruz.